Herkese merhabalar. Yeni bir bilim videosuyla karşınızdayım. Bugün dünya dönüyor mu yoksa dönmüyor mu tartışmasını yapacağız. Aslında bu sorunun cevabına yaklaşık dört yüz yıl önce Galileo vermişti. Bilimsel kanıtlarıyla reddedilemeyen, çürütemeyen matematiksel sonuçlarıyla beraber göstermişti. Fakat maalesef günümüzde diğer komplo teorilerinde olduğu gibi bu konuda tekrar hortlamış durumda. Özellikle sosyal medyanın da etkisiyle düz dünyacılık, aşı karşıtlığı, dünyayı yöneten gizli aileler ve elli birinci bölgedeki uzaylılar gibi birçok çılgın komplo teorisi kendilerine ciddi taraftarlar buluyor. Ve maalesef bütün bunlar yetmiyormuş gibi bu grupların arasında yeni bir grup daha yükselmeye başladı. Dünya dönmüyorcular. Bu grubun aslında büyük bir kısmını düz dünyacılar oluşturuyor. Onlara göre bizim dünyamız dümdüz sabit bir tepsi gibi hiçbir şekilde hareket etmiyor ve ay ve güneş onun üzerine dönen iki tane plazma topu. Elbette ki bu söylediklerinin hiçbir bilimsel geçerliliği yok. Zaten söylediklerini kanıtlayabilmek adına da doğru dürüst hiçbir çabaları yok. Fakat öbür taraftan insanların akıllarını karıştırabilmek için sözde çok mantıklı karşı tezler, karşı sorular ortaya çıkartıyorlar. İşte bugünkü videomda da bu sorulardan üç tanesini ele alacağım. Bu soruların hepsine bilimsel cevaplar vermeye çalışacağım. Bu sayede dünyanın gerçekte döndüğünü kanıtlamak için elimden geleni yapacağım. Şimdi gelelim dünya dönmüyorcuların ilk sorusuna. Madem dünya dönüyor, neden gökyüzündeki yıldızlar sabit? Bu teoriye inananlara göre gökyüzündeki yıldızlar hiçbir şekilde hareket etmiyor. Ki zaten biliyorsunuz onların inançlarına göre ay ve güneş de bizim zannettiğimiz gibi devasa yapılar değil. Bunlar dünyadan sadece birkaç kilometre yukarıda hareket eden dev plazma topları. Ve bunların düz dünya üzerindeki dairesel hareketi gündüz ve gece dediğimiz şeyi oluşturuyor. Ki bu matematiksel anlamda son derece zorlama bir teori ama buna inanıyorlar. Buna inanmakla da kalmayıp şu soruyu soruyorlar. Tamam, ay ve güneş gökyüzünde havada dönüyor. Peki yıldızlar neden hep oldukları yerde? Neden hep sabitler? Madem gezegen dönüyor, yıldızlar niye hiç hareket etmiyor? Bu sorunun inanılmaz derecede basit bir cevabı var. Çoğunuz da bu cevabı büyük ihtimalle biliyorsunuz zaten. Bu sorunun cevabı şu. Hayır, yıldızlar da hareket eder. Gökyüzündeki yıldızlar geceleri yer değiştirirler. Tıpkı ayın yer değiştirdiği gibi. Onlar da ay gibi doğudan doğup batıdan batarlar. Siz gökyüzüne sadece birkaç dakika bakıp aa bütün yıldızlar sabit duruyor diyebilirsiniz ama ilk baktığınız yere birkaç saat sonra tekrar baktığınızda orada gördüğünüz yıldızları göremeyeceksiniz. Bunu siz de evde deneyebilirsiniz. İlk gece vakti, gecenin erken saatlerinde doğu ufkundaki bir yıldıza bakın. Birkaç saat sonra o yıldızın orada olmadığını, batıya doğru kaydığını göreceksiniz. Bunu gökyüzü fotoğrafçılığı yapanlar çok iyi bilirler. Çünkü eğer siz uzun pozlama yaparken gökyüzünün hareketini hesaba katmazsanız görüntü şu şekle bürünür. Bu da son derece popüler bir fotoğraflama tekniğidir ama siz gökyüzündeki bütün yıldızları sabit olarak görüntülemek isterseniz dünyanın dönüş hızını hesaplamak zorundasınız. Onu hesapladığınız zaman bu tip görüntüleri görebilirsiniz. Ama dediğim gibi bunu anlayabilmek için bir teleskoba veyahut da bir fotoğraf makinesine ihtiyacınız yok. Kendi çıplak gözlerinizle bunu görebilirsiniz. Gökyüzündeki yıldızların yeri sürekli olarak değişir ama biliyorsunuz bir tanesi hariç.
Kuzey Kutup Dairesi'nin tam ortasında yer alan Polaris yani kutup yıldızı. Dünyanın dönüş ekseninin hemen üzerinde yer aldığı için kutup yıldızı hiçbir zaman yer değiştirmez. Ona baktığınız zaman diğer yıldızların onun çevresinde döndüğü gibi bir illüzyona kapılırsınız. Ama bu arada kutup yıldızı da sabit değildir. Birkaç bin yıl sonra yerini başka bir yıldıza bırakacak. Çünkü o da kendi sistemi içerisinde başka bir yöne doğru ilerliyor. Gördüğünüz gibi birinci soruya cevap vermek son derece basit. Gökyüzüne biraz daha uzun süre bakın yeter. Gelelim ikinci soruya. Burada biraz işin içine fizik, matematik katıyorlar. Diyorlar ki bilim insanlarına göre dünya kendi çevresinde saatte bin altı yüz elli kilometre hızla dönüyor ki bu hız sadece ekvator için geçerli. Dünyanın diğer yerlerinde hız biraz daha farklıdır. Nedenini birazdan anlatacağım. Yani bizim dünyamız süpersonik hızla dönüyor. Ses üstü hızlarda dönüyor. E peki biz neden hiç sonik patlama duymuyoruz? Neden korkunç bir gürültü duymuyoruz? Yani aynı hızlarda hareket eden uçak yanımızdan geçtiğinde sonik patlamalar yaratırken, bizi sağır ederken nasıl oluyor da bu kadar yüksek hızla dönen dünyanın hiç sesini duymuyoruz? Bu soru bazılarınızın biraz aklını karıştırabilir, acaba dedirtebilir ama o kadar basit bir cevap var ki şaşarsınız. Böyle bir soruyu sorabilmek için sesin doğasını bilmiyor olmanız gerekir. Ses bildiğiniz gibi havadaki titreşimlerdir. Siz havanın olduğu bir ortamda bir etki tepki yaratırsanız bunun yarattığı titreşimler ses dalgaları olarak etrafa yayılır. Uzaktaki birinin sesini nasıl duyarsınız? Onun ağzından çıkan titreşimler havadaki moleküllerle taşınırlar. Dalga dalga taşınırlar ve bu sesler size gelir. Bu mekanizma dünya için geçerlidir ama uzay boşluğunda pek geçerli sayılmaz. Çünkü uzay boşluğunda ses dalgalarını iletebilecek bir hava ya da bir molekül grubu yoktur. Uzay hiçlik diyebileceğimiz kadar boştur. Ses dalgalarını hiçbir şekilde iletemez. Aynı zamanda sesin olması için havada sürtünmenin de olması gerekir. Tamam, dünya kendi çevresinde büyük bir hızla dönüyor ama hiçbir şeyle sürtünmüyor. O yüzden de bir ses olması, bir sesin ortaya çıkması imkansız. Ama hadi diyelim ki oldu. Bir şekilde bu ses ortaya çıkmaya başladı. İşte atmosferdeki hareketler, işte atmosferle bulutların sürtünmesi vesaire kafadan bir komplo teorisi, bir iddia uydurdunuz ve ortaya bir ses çıktı diyelim. Biz bu sesi yine duyamayız. Çünkü biz asıl çevremizdeki bütün ses dalgalarını duyamıyoruz, algılayamıyoruz. Tıpkı gözlerimiz gibi. Gözlerimiz örneğini verdim çünkü biliyorsunuz ki biz bütün ışıkları, bütün renkleri göremeyiz. İnsan gözü ışık tayfının çok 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 küçük bir kısmını görebilir, algılayabilir. Biz mor ötesi renkleri göremeyiz. Biz kızıl ötesi renkleri ve ışığı da göremeyiz. Çünkü gözümüzün görme kapasitesi ne kadar sınırlıysa kulaklarımızın da duyma kapasitesi o kadar sınırlıdır. İnsan kulağı sadece belli frekansların arasındaki sesleri duyabilir. Mesela bir karıncanın ayak seslerini hiçbir şekilde duyamayız. Çünkü bizim kulaklarımız o frekansı algılamaz.
Veyahut da bazı tektonik hareketlerin yarattığı çok yüksek frekanslı sesleri de duyamayız. Kulaklarımız o sesi algılamaz. Ama hadi o da oldu diyelim. Bu kuralı da ihlal ettik ve dünyanın bir şekilde ortaya çıkan dönme hızını duyuyoruz. Bu sesi milyonlarca hatta milyarlarca yıl duyduğumuz için beyinlerimiz çok büyük ihtimalle onu yok sayacaktır. Çevremizdeki bazı rahatsız edici uyarıcıları beyin bir süre sonra algılamamaya başlar. Mesela çok gürültülü bir yerde çalışmaya başladığını diyelim, bir fabrikada, bir işletmede vesairede. Başlangıçta bu ses sizi çok rahatsız edebilir ama birkaç hafta sonra beyniniz artık o uyarıcıyı işlememeye, ilgilenmemeye başlar ve siz o fabrikadaki o korkunç gürültüyü artık duymazsınız. Ondan etkilenmezsiniz. Ve madem dünya bazılarının iddia ettiği gibi korkunç bir ses çıkartıyor, beyniniz bir süre sonra bu sesi hiçbir şekilde algılamayacaktır. Ve gezegenimiz yaklaşık dört beş milyar yıldır döndüğü için de çok büyük ihtimalle bu gezegendeki hiçbir canlı bu sesi duymayacaktır. Gelelim üçüncü soruya, yani komplo teorisyenlerinin en çok güvendikleri soruya. Dünya madem bu kadar yüksek hızda dönüyor, peki biz nasıl oluyor da bu dünyanın üzerinde durabiliyoruz? Bu dönüş neden bizi uzaya fırlatmıyor? Neden duvarlara, dağlara, ağaçlara yapışmıyoruz? Yani bir arabada hareket ederken bile hız bizi koltuğumuza yapıştırırken dünya bin altı yüz küsür kilometreyle hareket ediyor madem, nasıl oluyor da savrulmuyoruz? Hatta bir ara alim olduğunu iddia eden bir zat şöyle demişti. Madem dünya dönüyor, e ben zıpladığım zaman altındaki yerin yüzlerce metre kayması lazım. Böyle bir şey olmadığına göre dünya dönmüyor demişti bu üstün zekalı vatandaş. Ama hadi ciddiye alıp bu soruya cevap verelim. Neden savrulmuyoruz veyahut da neden zıpladığımızda altımızdaki yer kaymıyor? Bu sorunun cevabını dediğim gibi Galileo yıllar önce vermişti ama hadi biz de bir daha verelim. Şimdi bir uçağa bindiğinizi farz edelim. Uçak havalanırken sizi koltuğunuza yapıştırır. Gerçekten de o G kuvvetini köküne kadar hissedersiniz. Fakat uçak belli bir irtifaya ulaştıktan ve hızını sabitledikten sonra G mi kalmaz. Koltuğunuzda rahat bir şekilde oturursunuz. Hatta pencereden dışarıya bakmadığınız zaman hareket ettiğinizi bile anlayamazsınız. Eğer az önce bahsettiğim üstün zekalı alim zat haklı olsaydı siz uçakta, otobüste veyahut da trende zıpladığınız zaman doğrudan arka tarafa çarpardınız. Ama öyle bir şey gerçekleşmiyor. Çünkü hareket eden bir nesnenin içindeyseniz siz de bir süre sonra aynı hızda hareket etmeye başlarsınız. Bunu siz de çok rahat bir şekilde test edebilirsiniz. Yani uçağa binip de zıplamanıza gerek yok. Yolda giderken araba ya da otobüs veyahut da tren sabit bir hızda giderken elinizdeki topu şöyle havaya atabilirsiniz. Eğer Galileo haklıysa top elinize geri düşecektir. Eğer üstün zekalı alim haklıysa top arka cama yapışacaktır. Ki ben bugüne kadar arka cama yapışan hiçbir top ya da başka bir nesne görmedim. Peki bu nasıl oluyor? Çünkü ikinizin de ivmesi aynı, hızı aynı. Evet, dünya saatte bin altı yüz küsür kilometre hızla hareket ediyor ama biz de aynı hızda hareket ediyoruz. Siz, ben, bu kamera, beni izlediğiniz ekran, soluduğunuz hava, tepenizdeki atmosfer hepsi aynı hızda hareket ediyor. Dünyamız sabit bir hızda dönmektedir. Neredeyse sabit bir hızda. Detayına birazdan gireceğim. Ve hepimiz de dünya ile aynı hızda döndüğümüz için hepimizin hızı, enerjisi, hareket enerjisi, ivmesi vesairesi her şeyi aynı. İşte böyle bir ortamda zıpladığınızda yeryüzünün kayması veyahut da uzaya savrulmanız imkansız ki burada bildiğiniz gibi kütleçekimi dediğimiz şey de var.
Yani hepimiz aynı hareket enerjisine sahibiz. Aynı yöne doğru ilerliyoruz. İvmemiz, ıvırımız, zıvırımız hepsi eşit. Bu yüzden de dünyanın hareketini algılayamayız. Ve buna ek olarak tamam dünyanın dönüş hızı yüksek ama dünya on iki bin yedi yüz kilometre çapında devasa bir küre. Burada size şunu anlatmak istiyorum. Minik bir topun kendi ekseni etrafında saatte bin altı yüz elli kilometre hızla dönmesiyle on iki bin küsür kilometrelik bir devasa kürenin kendi çevresinde dönmesinin etkileri farklıdır. Şimdi küçük bir basketbol topunun üzerine bir karınca koyalım ve o topu da saatte bin altı yüz kilometrelik bir hızla çevirelim. O karıncaya ne olur? Karınca çok büyük ihtimalle toptan savrulur gider. Çünkü bu hız onun için korkunç derecede zorlayıcı bir hız. Hatta ölümcül bir hızdır. Fakat on iki bin yedi yüz kilometrelik devasa bir küreyi aynı hızda hareket ettirdiğinizde yüzeyindeki nesneler ve canlılar aynı etkiye uğramazlar. Çünkü basketbol topu yerine dünyayı, karınca yerine de beni koyun. Ne olur? Dünya bin altı yüz elli kilometre hızla dönüyor. Bu benim için saniyede dört yüz elli metrelik yer değiştirme demek. Tamam, başlangıçta korkunç görünebilir ama şöyle de bir gerçek var. Bu aynı zamanda saatte sadece on beş derecelik bir yer değiştirme anlamına geliyor. Dünyanın çapını oranladığımız zaman bu kadar yavaş bir hareketi hissetmeniz imkansız. E peki bu dönüşün dünya üzerine hiç mi etkisi yok? Var elbette, gerçekten de son derece önemli etkileri var hala. Biliyorsunuz ki hız eşittir yol bölü zaman. E dünya küre biçiminde. Böyle devasa bir kürenin de her noktası aynı hızda dönemez. Sürekli size diyorum işte bin altı yüz elli bin altı yüz elli diyorum ama bu ekvatordaki dönme hızı, ortalama dönme hızı. Yani dünyada kuzeye ya da güneye gidildikçe bu hız daha da düşer. Dünyanın yüzeyindeki her yerdeki hız eşit olmadığı için, dönme hızı eşit olmadığı için atmosferdeki bazı hareketlerde bundan etkilenir. Dünyanın bu küresel yapısı ve dönüş etkisi yüzünden sabit rüzgarların farklı yönleri vardır. Ekvator çevresindeki sabit rüzgarlar doğudan batıya doğru yüksek hızla hareket ederken daha kuzeyde ve daha güneydeki rüzgarlarsa batıdan doğuya doğru hareket eder. Bir sirkülasyon etkisi ortaya çıkar. İşte dünya dönmüyorcuların üç sorusuna verdiğim cevaplar bunlar. Ama hala bana inanmadıysanız, hala aklınıza kalan soru işaretleri varsa lütfen bir zahmet açıp Galileo'yu okuyun. Bu konuyla ilgili çalışan bilim insanlarını okuyun. Lütfen Facebook'taki veyahut da diğer sosyal mecralardaki bu saçma sapan komplo teorilerinin ve teorisyenlerin peşinden gitmeyin. Onların derdi sadece sizi kandırmak ve sizin üzerinizden çıkar elde etmek. Çok fazla tepki çekeceğimi bilsem de şunu söylemekten kendimi alıkoyamıyorum. Komplo teorileri cahil işidir. Sadece cahiller, bilimden, akıldan ve mantıktan uzak insanlar saçma sapan komplo teorilerine inanırlar. Çünkü hayatın hiçbir gerçeğini, hiçbir gizemini Facebook gruplarında bulamazsınız. Instagram'da ya da Twitter'da bulamazsınız. Arkadaş gruplarında, kahvehanede ya da günlerde bunların hiçbir şekilde erişemezsiniz. Ya insan biraz durur düşünür.
Kahvehanede bütün gün oturup batak oynayan sarı çizmeli Mehmet Ağa dünyayı yöneten aileleri nereden biliyor? Ya da ömrü hayatında bir tane kitabın kapağını bile kaldırmamış Ayşe teyze evde otururken açıların içerisindeki zararlı kimyasalları nasıl keşfedebiliyor? Tamam, bilime inanmamakta özgürsünüz fakat hakikati, gerçeği evde boş boş otururken de şundan öğrenemezsiniz. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Tamam, yine inanmayanlar olacak, yine linç yiyeceğim ama umurumda değil. Benim görevim hakikati sizinle paylaşmak. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekransız günler diliyorum. İyi günler.